Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Delta PLC aritmetik işlemlerden çıkarma komutunu anlatacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki derslerde de bahsettiğimiz gibi datalarımız ya da sayısal ifadelerimiz 16 bit veya 32 bit boyutunda olmaktaydı. 16 bit datalarda, sayısal ifadelerde çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar sub komutunu kullanıyoruz. Bu komutun önündeki koşul aktif olduğunda S1'deki bulunan değerden S2'de bulunan değer çıkıyor ve sonuç D kısmında belirtilen yere yazılıyor arkadaşlar. Eğer kullandığımız veriler 32 bit uzunluğunda bir veri ise bu sefer sub komutunun başına D harfi geliyor. D sub komutu olarak kullanılıyor. Eğer kullandığımız veriler ya da sayılar floating tip sayılar ise bu durumda ise D sub komutunun sonuna R harfi geliyor. D sub R komutu olarak kullanılıyor. Şimdi bununla ilgili uygulama yapacağız. Öncelikle COM Manager yazılımımızı açıyoruz. Önceden tanımlamış olduğumuz simülatörü start haline getiriyoruz. Daha sonra ISPSoft yazılımını açalım arkadaşlar. Yeni diyoruz. Projemizi açıyoruz. Sağ tıklayalım. New diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir M0 rölemiz olsun. Bu M0 rölesi D5 datasından D0 datasındaki değer çıkartılsın. Sonuç D10'a yazılsın. Bu 16 bit veri bunlar. Bir network daha ekleyelim. Yine M0 butonuna basıldığında bu sefer 32 bit uzunluğunda olsun verilerimiz. D sub komutu kullanıyoruz bu durumda. Burada da D20'den D15 çıkartılsın ve sonuç D25'e yazılsın. Bir network daha ekleyelim. Burada da floating sayıları çıkartacağız arkadaşlar.
Yine M0 rölesi aktif olduğunda olsun. DSUB R komutu kullanıyorduk. Bunda da D40'tan D35 datası çıkartılsın ve sonuç D45'e yazılsın. Evet, PLC programımızı yazdık arkadaşlar. Şimdi HMI panel programımızı yazalım. Yeni dedik. Kullandığımız HMI panelin modelini seçtik. Buradan hangi PLC markasıyla ve hangi modelle haberleşeceğimizi seçtik ve haberleşmemize bir isim verdik. Daha sonra DWP simülatörü seçiyoruz. Arka plan rengimizi değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bir M0 buton rölesi için bir buton oluşturalım. Yazma adresi M0. Butona çift tıklayalım. 0 pozisyondayken rengi kırmızı olsun. 1 pozisyondayken yeşil olsun. Butonumuz 0 pozisyondayken off yazsın. 1 pozisyondayken on yazsın. Evet, butonumuzu tanımladık. Şimdi de değerleri gireceğimiz bir bölüm oluşturalım. D5 ve D0'dı. Evet, 16 bit uzunluğundaki verimiz. Çift tıklıyorsunuz. Bakın buradaki data tipimiz Word tipi, unsigned decimal yani işaretsiz sayı. 0 ile 999 arasında değer alan bir sayı bu arkadaşlar. Zaten Word tipinde en fazla 5 digit seçebiliyorsunuz. 5 digit seçelim ve bu bizim D5 datamıza yazsın. Evet, tamam dedik. Bu D5 datamız. Buraya bir label koyalım. Daha sonra bundan kopyalayalım.
Bu da D0 datamız olsun. Tabi bu durumda yazma adresimiz ne olacak arkadaşlar? D0 olacak. Evet. Diğer datalarımızı da girelim. D20 ve D15 datasına girelim. Paste diyoruz. D20. Arkadaşlar bunu biraz uzatacağım. Çünkü buradaki sayısal ifademiz 32 bit uzunluğunda olduğundan dolayı. Evet, çift tıklayalım yine. Arkadaşlar seç double word seçiyoruz. 32 bit uzunluğunda olduğundan dolayı. Adres olarak D20 adresini seçiyoruz. Buradan seçebiliriz. Buradaki sayımız da 7 digit olsun. Maksimum alabileceği değeri zaten burada gösteriyor. Tamam dedik. Bu D20 datamız. Bundan bir daha kopyalayalım. Şimdi D15 datamızı tanımlayalım. Evet, bunda yazma adresi D15 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de floating tip değerler tanımlayalım. Biraz görselliği düzeltmem gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Kopyalayalım arkadaşlar. Floating tip datamızda neydi? D40 ile D35'ti.
D40 datamızı girelim. Çift tıklayalım arkadaşlar. Burada double word seçtik. Burada sayı tipini floating seçiyoruz. Ve şöyle olsun. 5 digit olsun pozitifi. Noktalı kısmı da 2 digitten oluşsun. Tabi burada ne oldu? Şu an bir hata oluştu. Maksimum değerde. Evet. Tamam. Evet, D40'ı tanımladım. Şimdi bir de D35'i tanımlayalım. Evet, şunu arkadaşlar D40 olarak düzeltelim. Yazma adresini. Bu da D35. Evet. Şimdi değer girme butonlarını tamamlamış olduk. Şimdi şöyle yapacağız. D5'ten D0 çıktığındaki sonucumuzu gösterelim arkadaşlar. Data display ile. Neydi? D5'ten D0 çıktığında sonuç D10'a yazılacaktı. D10 dedim. Buna çift tıklıyoruz. Okuma adresimiz D10. Word tipi unsigned decimal dedik. Burada 5 digit yapalım biz. Evet. Şimdi D10'u tanımlamış olduk. Gelelim D20'den D15 değeri çıktığında sonuç D25'e yazılacaktı. D25'i gösterelim arkadaşlar. Yine buradan Data Display seçiyoruz. Çift tıklıyoruz. Double Word bir data seçelim. Display'imiz de 7'den 0 olsun. Evet, display'imizi de tanımladık. Tabi bunun da okuma adresi neydi arkadaşlar? D25 idi. Sonuç D25'e kaydediliyordu. Evet, şu an D25'i tanımladık. D10 tanımlandı. Şimdi de gelelim floating bir gösterge tanımlamaya. Yine display dedik. D40'tan D35 çıkarıldığı zaman sonuç D45'e yazılsın demiştik. Buna da çift tıklayalım arkadaşlar. Okuma adresimiz D45. Datamız double word. Floating bir data. Datamız 5'e 2 demiştik. Yine 5'e 2 digit olsun. Tamam diyoruz.
Bu da D45. Evet arkadaşlar, görsel anlamında son düzenlemelerimizi yapalım. Önceki uygulamalarımda displayleri gösteriyordum. Bu sefer direkt sonuçları göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar simülatörümüzü çalıştıralım. PLC'mizdeki programı derleyelim. Programı yükleyelim arkadaşlar. Online moda aldık. Simülatörümüzü çalıştıralım. Evet, şu an simülatörümüz çalışıyor. Şimdi arkadaşlar D5'e 350 değeri girelim. Gördünüz. D0'a da 250 değeri girelim. Gördünüz. 250 değeri. D20'ye 89.550 değeri girelim. D15'e de 78.500 değeri girelim arkadaşlar. Değerleri görüyorsunuz. Şimdi burada floating tip değer gireceğim. Gösterge değiştireceğim ISPSoft'ta. Buna da 1856.45 değerine girelim. Tabi burada gördüğünüz değer farklı. Bu diğerine de 1245.8 değeri, 89 değeri girelim. Şimdi arkadaşlar bunu View'den Monitoring'den Float dediğiniz zaman gördüğünüz gibi burada girdiğimiz değerlerle birebir aynı değerleri görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar önce biz yine otomatiğe alalım. Evet, M0 butonuna bastık. D5'ten D0 datası çıktı. Sonuç 100 D10'a kaydetti arkadaşlar. D20'den D15 datası çıkarıldı. Sonuç 11.050 D25'e yazıldı. Şimdi gelelim floating sonuca. View'den görüntüyü floating yapalım. Bakın gördüğünüz gibi 1856,45'ten 1245,89 değeri çıkarıldı ve 610,56 değeri bulundu. Eğer bunu 3 digit yapsaydık 610,559 değerini gösterecekti. Evet, Delta PLC'lerde çıkarma komutu bu şekilde kullanılmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.